<clears throat> Gel. Gelin gençler. Gelin şöyle kameraya görünmeye çalışın. Gel. Gel. Bravo.
Evet, canlı sohbetimize hoş geldiniz değerli izleyenler. 78 kişi var şimdilik. Çok da fazla olmuyor ama gene de yapıyoruz. Güzel bir bahar gezisindeyiz. Kuş seslerini duyuyorsunuz. Pek Eskişehir'in Bozkırı'nda karşılaşmadığımız sesler bunlar. Bahar mevsiminde biraz artıyor. Böyle ağaçlık ve sazlık yerlerde özellikle daha çok oluyor. 13 tane köpeğimizle safarideyiz. Evet, arka taraftan Jilet ve Akkurt geldi. Kuş kovalıyorlar. Sorularınız varsa cevaplayabiliriz. Evet, ben onlarla birlikte yürüyeyim en iyisi. Yürüyünce biraz ekran sarsılacak ama çok da yapacak bir şey yok. Evet, burası Eskişehir'in yaklaşık 10 kilometre dışında Yusuflar ve Turgutlar köyü dolaylarında bir yer. Çoğunuz zaten Eskişehir'de değilsinizdir. Bu da bizim çarşamba mesaimiz. Evet, orada bir koku aldılar. Muhtemelen bir tilki geçmiş olabilir. Başka bir köpek geçmiş olabilir ya da insanlar. Burada böyle bir yazlık ev var gördüğünüz gibi. Onlar ve kemik falan atmış da olabilir. Evet, çıtır çıtır yediklerine göre de şey yapılmış olabilir. Selamlar. Sorularınız varsa cevaplayabiliriz. Evet, kuş kovalamaya gidiyorlar. Gel bu tarafa gel. Yani bir tanesi kuş avlamadı inşallah. Evet. Yok.
Şarjımız %14. Canlı yayınımız çok uzun sürmeyecek. Bir soracağınız olursa buradayız. Olmazsa Instagram'dan bize her zaman yazabilirsiniz sorularınızı. Evet, dişi kangalımızın muhteşem hareketi size denk geldi. Bu meydan okuma hareketi biliyorsunuz. Evet, böyle 13 köpekle insanlardan uzak, başka köpeklerden uzak geziyoruz. Eskişehir'in bu bölgesinde gördüğünüz gibi yeni bir dünya ev yapılıyor. Maalesef buralar böyle olduğu gibi tarlaydı. Sadece tarlaydı. Şimdi tek tek insanlar buralara hobi bahçesi yapmaya başlıyorlar. Bunlar Eskişehir'e en yakın bahçeler çünkü. Yani hobi bahçesi yapılabilecek noktalar. Evet, bir canlı yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Biraz şarjımın az olması sebebiyle video çekeyim. Videolardan izlersiniz gezinin geri kalan kısmını. Herkese selamlar, sevgiler.